E, merhaba sevgili üniversite adayları, e, hoş geldiniz. E, sizlere e, fakültemiz ve bölümlerimiz hakkında e, bilgi vereceğim. E, öncelikle ismim e, Yaşar Çakmak, e, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi e, Fen Fakültesi Matematik Bölümü öğretim üyesiyim. E, aynı zamanda da e, Fen Fakültesi e, Dekan Yardımcılığı görevini üstlenmekteyim. E, Yükseköğretim Kurulu e, Başkanlığı tarafından ikincisi düzenlenen e, sanal formumuza hoş geldiniz. Sanal fuarımıza hoş geldiniz. E, bu kapsamda e, fakültemiz ve bölümlerimiz hakkında e, kısa bilgilendirme e, yapacağım, tanıtmaya çalışacağım. E, bu kapsamda öncelikle kısa bir tanıtım e, filmimiz olacak. Sonrasında da e, PowerPoint bölümler hakkında, fakültemiz hakkında yine PowerPoint sunumu olacak. E, öncelikle e, tanıtım filmi ile başlamak istiyorum. Bir saniye. Sanırım bir sorun var. E, videoyu paylaşamıyorum.
Evet, şimdi PowerPoint sunumumuzla devam edelim.
Evet. E, e, temel bilimler alanında uluslararası düzeyde nitelikli bilgi üreten, milli değerlerine sahip çıkan ve evrensel gelişmelere e, açık, araştıran ve ülkemizin geleceğine yön verecek bilim insanları yetiştirmek fakültemizin e, amaçlarından biridir e, sevgili öğrenciler. Evrensel düzeyde e, nitelikli ve fark yaratacak araştırmalar yapan, sahip olduğu bilgi ve yeteneklerini bilgi, e, bölgenin, ülkenin ve insanlığın hizmetine sunan e, anlayışla çalışan bir fakülte olduğumuzu söylemek istiyorum. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ile eş zamanlı olarak kurulan fakültemiz e, yasalar ve yönetmelikler ile belirlenen amaç ve ilkeler çerçevesinde işlevini bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri sürdürmektedir. iki bin on yılına kadar e, Fen ve Edebiyat Fakültesi adı altında toplam yirmi bir bölümü bulunan fakültemiz yaklaşık dört bin altmış dört öğrencisiyle faaliyetlerine devam ederken iki bin on yılında Fen Fakültesi olarak ayrılmıştır. E, fakültemizde e, temel bilim bölümleri olma, e, fizik, kimya, matematik ve biyoloji e, bölümlerinin yanında disiplinler arası bölümleri olan biyokimya, istatistik ve bilgisayar bilimleri ile moleküler biyoloji ve genetik bölümleri ile iyi bir eğitim alabilir hem de seçkin bir mesleğe sahip olabilirsiniz. E, bunların yanında bilimin hayatımızı nasıl etkilediğini, hayatımıza neler kattığına yakından da tanıklık edebilirsiniz. kırk yedi yıllık bir deneyime sahip bir e, fakülteyiz arkadaşlar. E, e, fakültemiz e, sizi bu konuda destekleyebilecek çoğu profesör ve doçent, toplamda doksan beş kişilik seçkin ve nitelikli bir akademisyen kadrosunun yanında her türlü donanımlı, zengin laboratuvar imkanlarına sahiptir. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında, yani içinde bulunduğumuz dönemde mevcut bin yüz doksan sekiz öğrencimiz ile ülkemiz için aydınlık yarınlara ışık tutmaya devam etmekteyiz. Ayrıca bölümlerimiz arasında mevcut olan çift ana dal ve yan dal programları ile üniversitemizin ortak olduğu Farabi, Erasmus gibi yurt içi ve yurt dışı öğrenci değişim programlarına katılarak bilginizin, görgünüzün, mesleğinizdeki yetkinliğinizin artmasına sağlayabilir, hem de bilimsel, sosyokültürel gelişiminize katkı yapabilirsiniz. Ee, öğrencilerimize değer katan, ulusal ve uluslararası arenada kabul gören bilim insanları yetiştirebilmek için öğretim üyelerimiz ve idari personelleri, personellerimizle gayretle çalışmaya devam etmekteyiz.
Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Fakültesi her biri alanında yetkin toplamda doksan beş akademik kadro ile e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında e, bölümlerimizde e, şu şekilde dağılım olmuştur arkadaşlar öğrencilerimiz arasında. E, bin yüz doksan sekiz tane öğrencimiz vardı. E, içinde bulunduğumuz dönemde e, biyokimya bölümünde iki yüz doksan öğrencimiz, biyoloji bölümünde yüz on sekiz, fizik bölümünde seksen, istatistik ve bilgisayar bilimleri bölümü yeni açılan bir bölümümüz olduğu için şu anda sayımız biraz az, elli yedi, kimya bölümünde yüz kırk sekiz, matematik bölümünde iki yüz on dokuz ve moleküler biyoloji ve genetik bölümünde de iki yüz seksen altı tane öğrencimiz vardır. Toplamda bin yüz doksan sekiz öğrenciyle eğitim öğretime devam etmekteyiz. Şimdi bölümlerimize kısaca bakacak olursak, bölümlerimizi kısaca tanıtacak olursak, alfabetik sıraya göre koydum. Biyokimya bölümünden başlayalım. Biyokimya bölümümüz biyolojik sistemlerin kimyasal yapı ve işlevlerini moleküler düzeyde inceleyen bir bilim dalı olup sağlık ve yaşam bilimlerinin temelinde yer almaktadır. Bu amaçla pek çok bilim dalıyla yakından ilişki içindedir. Bu bölümümüz iki bin on bir iki bin on iki öğretim yılında eğitime başladı. Biyokimya bölümünde üç profesörümüz, iki doçentimiz, bir doktor öğretim üyemiz ve iki araştırma görevlimiz olmak üzere toplam dokuz öğretim üyesi bulunmaktadır. Bölümde biyokimya alanında uluslararası gelişmeleri takip edebilecek, sağlık bilimleri, beslenme ve çevre olaylarını ilgilendiren konularda bilimsel ve teknolojik alanda gerekli katkıları yapabilecek, etkili ve verimli çalışma disiplini, disiplinini kazanmış, insan gücünün yetiştirilmesi amacıyla lisans eğitiminin verilmesi hedeflenmiştir. Ee, biyokimya bölümümüzün akademik kadrosu e, burada görüldüğü gibi e, üç tane profesörümüz, iki tane doçentimiz, e, bir doktor öğretim üyemiz ve iki tane araştırma görevlimiz bulunmaktadır. E, biyokimya bölümünden mezun olan e, öğrencilerimiz e, şu şekilde iş olanaklarına sahiptir. Her zaman biliyorsunuz zaten fen fakültelerinin e, birinci asli görevi akademisyen yetiştirmek. Dolayısıyla bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz akademisyenlik isterlerse yapabilirler. Bunun dışında gıda endüstrisi, iş güvenliği uzmanlığı, tıp fakülteleri, klinik biyokimya laboratuvarları, TÜBİTAK, öğretmenlik, kriminoloji laboratuvarları ve adli tıp, özel sektöre bağlı ilaç, kozmetik, tarım, deri sanayinde ve benzeri Ar Ge laboratuvarlarında iş imkanlarına sahip olmaktadırlar.
Biyoloji bölümü. E, biyoloji biliyorsunuz canlı organizmaların yapısını, işleyişini, gelişimini, kökenini, çevreyle olan etkileşimini, evrimini, e, dağılımını ve sınıflandırılmasını inceleyen bir bilim dalıdır. E, biyoloji bölümümüz bin dokuz yüz seksen iki yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başlamış ve halen dört ana bilim dalında e, dört profesör, e, dört doçent, iki doktor öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisi olmak üzere toplam on iki akademik kadro ile görev yapmaktadır. E, bu bölümde, e, biyoloji bölümümüzde bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren Türkiye orijinli bitki örneklerinden oluşturulmaya başlanmış bir herbaryumda bulunmaktadır. Bölüm öğretim elemanlarının katkılarıyla mev-, mevcut herbaryum geliştirilmeye devam etmektedir. Biyoloji bölümümüzün akademik kadrosu da görüldüğü gibi arkadaşlar. dört tane profesörümüz, dört tane doçentimiz, iki tane doktor üyemiz ve iki tane araştırma görevlimiz mevcut. Ee, biyoloji bölümünün iş imkanları, iş olanakları nedir? Yani buradan mezun olduğumuz zaman neler yapabiliriz dediğimizde de yine akademisyenlik e, ön e, sırada. E, bunun dışında tüp bebek merkezleri, öğretmenlik, ekoturizm, TÜBİTAK, D S İ, yerel yönetimler, tıp, eczacılık, ziraat, orman, veteriner, fen fakülteleri ile bunlara bağlı araştırma merkezleri ya da enstitüler, e, çevre ve şehircilik, sağlık, orman ve su işleri, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlıkları ile bunlara bağlı laboratuvarlar, gıda ve ilaç endüstrisinde hizmet veren kamu ya da özel kuruluşlar ve iş güvenliği uzmanlığı gibi alanlarda e, iş imkanlarına sahip olabilmektedir. E, diğer bir bölümümüz e, fizik bölümümüz. E, fizik maddeyi, maddenin uzay zaman boyunca hareketini ve davranışını, ilgili enerji ve kuvvetlerin varlığını inceleyen doğa bilimidir. E, gezegenlerin hareketi, temel kuvvetlerin varlığı, çekim kuvvetlerinin hareketi olan etkisi, ışığın yayılması gibi durumlar temelde e, ancak fizikle açıklanan olaylardır. E, fizik en temel bilimsel disiplinlerden biridir biliyorsunuz ve temel amacı evrenin nasıl işlediğini anlamaktır arkadaşlar. E, fizik bölümümüz bin dokuz yüz seksen üç yılında ilk öğrencilerini alarak altı ana bilim dalında sekiz profesör, bir doçent, üç araştırma görevlisi ve iki öğretim görevlisi olmak üzere toplamda on dört kişilik eğitim kadrosu ile eğitim öğretime devam etmektedir. Ayrıca bölüm öğretim elemanları tarafından üniversitemizin diğer fakülte ve yüksek okullarına genel fizik ve genel fizik laboratuvarı dersleri verilmektedir. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Nanoteknoloji Merkezi'nde bulunan Türkiye'nin ikinci e, M O C V D kristal büyütme sistemi ve bu sistemi destekleyen X R D ve Hall sistemleri ile önemli bir çalışma altyapısı oluşturulmuş ve öğrencilere bu alanda çalışma imkanı da sağlanmıştır arkadaşlar.
E, fizik bölümümüzün e, akademik kadrosu şu şekilde gördüğünüz gibi e, profesörlerimiz sekiz tane, bir tane doçentimiz, iki tane öğretim görevlimiz ve e, üç tane de araştırma görevlimiz mevcut. E, fizik bölümünden mezun olduğumuzda e, yine akademisyenlik e, yapabiliriz. Bunun yanı sıra öğretmenlik, Aselsan, Roketsan, Havel, Havelsan, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, TÜBİTAK, Çekmece Nükleer Araştırma Enstitüsü, Türkiye İstatistik Kurumu, Türk Telekom, Türk Standartları Enstitüsü, Radyoloji, Onkoloji, Kalite Kontrol Laboratuvarları, İş Güvenliği Uzmanlığı gibi alanlarda iş bulma olanaklarımız mevcut. Ee, yeni bir bölümümüz İstatistik ve Bilgisayar e, Bilimleri bölümü arkadaşlar. E, iki bin on sekiz yılında kuruldu. üç yıllık henüz bir bölümümüz. E, İstatistik günümüzde istatistik bilimini öğrenmek ve bu öğrendiklerimizi e, çağımız teknolojisi olan bilgisayarı bir araç olarak kullanarak daha hızlı ve güvenilir bir şekilde hesaplama, analiz, tahmin ve testleri yapabilmek e, bilgi ve teknoloji çağında oldukça önemlidir. Bu hepimizin bildiği bir şey. Ayrıca istatistik biliminin ortaya koyduğu yeni yöntemler ve bilgisayar teknolojisindeki baş döndürücü gelişmeler göz önünde alındığında e, bu bilimlerin e, birlikte öğretilmesi çağa uygun daha donanımlı bireylerin yetişmesine önemli katkıda sağlamaktadır. E, dediğim gibi İstatistik ve Bilgisayar Bilimleri bölümü e, bu amaçla iki bin on sekiz yılından itibaren lisans programına öğrenci almaya başlamıştır. E, bu bölümümüzde bir profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi, iki öğretim görevlisi ve bir araştırma görevlisi olmak üzere toplam yedi akademik personel bulunmaktadır. Ve e, akademik kadromuz da şu şekildedir gördüğünüz gibi. Peki. E, İstatistik ve Bilgisayar Bilimleri bölümünden mezun olan öğrencilerimiz e, Türkiye İstatistik Kurumu, Sermaye Piyasası Kurulu, e, Rekabet Kurumu, TÜBİTAK, Aselsan, bakanlıklar, bankalar, finans, sigorta ve araştırma şirketleri, bilgisayar yazılım şirketleri, bilgi işlem merkezleri, bilgi teknolojileri, bilişim sistemleri, yazılım mimarisi, yazılım geliştirme, web tasarımı, akademisyenlik gibi alanlarda e, iş olanaklarına sahiptir. Kimya bölümümüz çok eski bölümlerden biri, kuruluşundan itibaren olan bölümlerimizden biri. biri. Biliyorsunuz kimya e, maddenin yapısını, özelliklerini, e, birleşimini, etkileşimini, tepkimelerini araştıran ve uygulayan bir bilim dalıdır. Ayrıca ulusal ve uluslararası endüstri içinde merkezi rol olduğu için sanayinin hemen hemen her dalında yer almaktadır.
E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde kurulan Kimya Bölümü bin dokuz yüz seksen iki yılında eğitim öğretime başlamıştır. E, bölümümüzde sekiz profesör, dokuz doçent ve bir araştırma görevlisi kadrosu ile dört ana bilim dalında eğitim, öğretim ve araştırma çalışmaları yürütülmektedir. Ayrıca üniversitemiz diğer fakültelerinde genel kimya, genel kimya laboratuvarı dersleriyle diş hekimliği fakültesinin organik kimya dersleri bölüm elemanlarımız tarafından yürütülmektedir. E, kimya bölümümüzün akademik kadrosu da e, şu şekildedir gördüğünüz üzere. Kimya bölümümüzün iş olanaklarına geldiğimizde yine akademisyenlik, e, öğretmenlik, plastik sanayi, ilaç sanayi, boya sanayi, petrokimya, metal sanayi, tekstil sanayi, seramik ve çimento sanayi, e, deri sanayi, deterjan sanayi, sabun sanayi, gıda sanayi, gıda sanayisi, kozmetik sanayi, cam sanayi, ambalaj, kağıt sanayi, gıda analiz laboratuvarı, su ve atık laboratuvarı, çevre analiz laboratuvarı, iş güvenliği uzmanlığı, bilimsel araştırma merkezleri gibi alanlarda iş bulma olanaklarına sahiptir. Matematik bölümü, e, matematik insan aklının yarattığı en büyük ortak değer olarak e, çağlar boyu insanlık kültürünü ve özellikle pozitif bilimlerin temelini oluşturmuştur. E, doğa bilimlerini matematiksel bir, bir temele oturtan bilimsel devrim döneminin öncüsü on yedinci yüzyılın büyük fizikçisi Galileo Galilei, doğanın kitabı matematik dilinde yazılmıştır demiştir arkadaşlar. E, matematik bölümümüz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, kurulduğu zaman Fen Edebiyat Fakültesi ile birlikte açıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk öğrencilerini alarak öğretime başladı. E, bu bölümümüzde altı ana bilim dalında e, dokuz profesör, beş doçent, dört doktor öğretim üyesi, üç öğretim görevlisi ve bir araştırma görevlisiyle eğitim öğretime devam etmektedir. Akademik kadromuz, matematik bölümümüzün akademik kadrosu da bu şekilde. E, matematik bölümünden mezun olan e, öğrencilerimiz yine akademisyenlik, öğretmenlik, bankacılık ve sigortacılık, ekonomist, yatırım uzmanlığı, özel sektör, özel eğitim kurumları bunlar. Hazine müsteşarlığı, hesap uzmanlığı, insan kaynakları uzmanlığı, bakanlıklar, müfettiş yardımcısı, veri analisti, danışmanlık, e, kamu kuruluşları işte TÜBİTAK, ASELSAN, TÜİK, MİT gibi bu alanlarda iş bulma imkanlarına, olanaklarına sahiptir. Sahip olan bir bölümümüz. Ee, son olarak moleküler biyoloji ve genetik bölümümüz.
E, moleküler biyoloji ve genetik e, virüsler ve tek hücreli basit mikroorganizmalardan insan gibi karmaşık canlılara kadar yaşamın moleküler temellerini, e, canlıların birbiri ve cansız çevreleri ile ilişkilerini moleküler düzeyde inceleyen bir bilim dalıdır. E, fakültemiz Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü iki bin dört yılında kurulmuştur. E, moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde halen üç profesör, üç doçent, iki doktor öğretim üyesi ve beş araştırma görevlisiyle hizmet vermektedir. Ve akademik kadromuz, bu bölümün akademik kadrosu bu şekildedir. üç profesör, üç doçent, iki doktor öğretim üyesi ve dört, beş tane de araştırma görevlimiz bulunmaktadır. Ee, bu bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz e, hastanelerin ve üniversitelerin araştırma ve klinik laboratuvarlarında, bilim, sanayi ve teknoloji, çevre, tarım ve sağlık bakanlıklarına bağlı birimler, genetik tanı merkezleri, kök hücre ve tüp bebek merkezleri, deney düzenekleri ile ilgili ürün ve cihazların geliştirilmesi, e, özel sektöre bağlı ilaç, kozmetik, gıda, tarım, deri sanayinde, Ar-Ge laboratuvarları ve tıbbi tahlil laboratuvarları, G D O tanı laboratuvarları, kriminoloji laboratuvarları ve adli tıp gibi alanlarda iş imkanlarına, iş bulma imkanlarına sahiptir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yapacağınız tercihlerde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.